Sektörel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Elif Didem Danacıoğlu. Ee, gündemimiz deprem. Bugün depremin yapı denetim boyutunu konuşacağız. Bu hafta konuğum Yapı Denetim Kuruluşları Birliği Derneği Bursa Şubesi Başkanı Esra İnhanlı bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınıma Esra Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, Esra Hanım, e, ilk depremler depremin e, yirmi dördüncü günündeyiz. E, deprem devam ediyor illerimizde ve artçılarımız da aynı şekilde deprem devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla deprem bölgesinin ve Türkiye'nin ve Bursa'yı gündemimize aldığımızda e, siz deprem bölgesinde tespitler yaptınız, hasar çalışmalarına katıldınız.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz ve e, asıl sorun nedir? Çünkü ben bir toplantıya katıldığımda e, iki bin öncesi mevcut yapıların denetim eksikliğinden bahsedildi. Tüm bu çerçeveye bir baktığımızda sizin yorumunuz nasıl olur?
Evet. Ee, öncelikle ben e, bu depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da e, acil şifalar diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
E, tabii ki çok e, büyük bir depremdi. Çok e, beklenmedik e, değerlerle gelen bir depremdi. E, Bursa'dan e, hasar tespit çalışmalarına katılan arkadaşlarıma ben de eşlik ettim.
Hı hı.
E, oradaki gözlemleri ve oradaki e, tespitlerden e, buraya geldiğimizde ne dersler çıkarabileceğimizi de e, gözlemlemek de amaçlarımızdan bir tanesi giderken. E, tabii ki pek çok tek bir soruna indirgemek çok mümkün değil e, oradaki durumu, yıkım sebeplerini. E, ben bunları beş ana başlıkta e, sıralayacak olursam uygulamadan kaynaklı hatalar vardı. E, tasarımdan kaynaklı hatalar vardı. Onun dışında zemin kaynaklı hatalar vardı çok sıkla gördüğümüz ve e, kullanıcıların, bilinçsiz kullanıcıların yaptığı işte kolon kesme gibi, tesisat boruları kirişlerden geçirme gibi yaptığı hatalar vardı.
Hı hı.
Ve e, bir de şimdi hatırlayamıyorum ama e, yani şöyle söyleyeyim.
Mühendislik.
Çok önemli e, süreçler malzemeden kaynaklanan hatalar vardı. Yani kullanılan malzemeyle alakalı hatalar vardı. Kullanılan malzeme tabii ki e, iki bin öncesi, yani doksan dokuz depremi öncesi ve sonrasında çok farklı e, gelişmelere tabi oldu. Mesela e, doksan dokuz öncesinde düz demir kullanılırken sonrasında e, nervürlü demir dediğimiz e, tutuculuğu, beton tutuculuğu daha yüksek olan e, ve çapları da daha büyük olan demirler e, uygulaması zorunlulaştı. Yine e, de, şey, e, betonla ilgili de e, hazır betonun zorunlu olmadığı bir dönemdi. E, ve iki bin sonrası hazır beton da zorunlu hale getirildi. Beton sınıfları işte C yirmiler, şu anda C yirmi beşler e, zorunlu halde. O dönemlerde işte C on dört gibi, e, on gibi betonlar kullanılıyordu. Hatta hazır olmayan betonlar, yani e, sınıfını tahmin edemeyeceğiniz, elle karıştırdığınız betonlar vardı. Ve gerçekten malzeme hatalı yıkımlarda, malzemeden kaynaklandığını düşündüğümüz yıkımların hepsi gerçekten de, hepsi demeyeyim de çok büyük bir oranı iki bin öncesi yapılardı. E, bu bölgede tabii e, denetimli denetimsiz ayrımını yapmadan önce yapıların, e, şunu da söylemem gerekir ki e, Hatay, Adana ve Gaziantep'te denetim hizmeti iki bin bir yılında başlarken diğer yedi ilde denetim hizmeti iki bin on bir yılında başladı. Dolayısıyla iki bin on bir yılından sonraki yapılar e, denetim hizmeti aldı. Ve e, bir konu daha var. E, bunu e, öğrendiğimden beri ben de her platformda paylaşmaya çalışıyorum. O bölgede yapılmış olan bir istatistik iki bin on yılında e, inanılmaz fazla ruhsat alınmış. Çünkü iki bin on bir yılında denetim uygulaması başlayacak. Yapıları denetim hizmetinden yara faydalandırmamak ya da denetim hizmeti almadan yapabilmek için e, inanılmaz bir şekilde üç dört katı kadar e, sayıda ruhsat alınmış. Ve iki bin on yılında alınan ruhsatlar iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on beşlere kadar, belki daha sonra daha da uzun süreçlerde tamamlandı ve bunlar da hep böyle denetimli yapıymış gibi zannedildi. Yeni oldukları düşünüldüğü için. Ama denetimli yapılar değildiler.
Hı hı. Ee, şimdi doksan dokuz depreminden bugüne doğru geldiğimizde deprem yönetmeliği birkaç kere güncellendi, yanlış bilmiyorsam.
Evet, doğru.
Ee, Yapı Denetim Kanunu çıktı doksan dokuzdan sonra. Burada bir şeyler eksik mi Esra Hanım? Ee, yoksa yeteri kadar hani kanunu uygulamıyor muyuz biz? Kanunları veya yönetme, yönetmeliği?
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi e, bu depremlerde karşımıza çıkan iki tane, e, bu son depremde iki tane veri vardı. Neydi bunlardan en önemlisi? E, yedi nokta yedi üzerinde iki tane dokuz saat arayla çok büyük şiddetli deprem geldi meydana gelmesi. Yani e, ve ikincisi de e, AFAD'ın sitesinde de var bu veriler. E, statik projelerin, inşaat mühendisleri tarafından oluşturulan statik projelerin hazırlanmasına esas e, ivme değeri denilen değerlerin, e, yani depremin etkisinin ölçüsel değeri olarak söyleyeyim bu ivme değerini de, e, sıfır dört sıfır beş G arasında hesaplarda yapılır iken bu depremde bu değerlerin bir nokta iki bir nokta üç G'lerde özellikle Hatay bölgesinde olduğu tespit edildi. Tabii ki deprem yönetmeliği bunu öngörecek şekilde tasarlanmamıştı bu açısından baktığınızda ve yine aynı şekilde e, bir depremde, yani bir tane çok yüksek şiddette işte yedi büyüklüğünde bir depreme e, göre tasarlanıyor. Hasar almış ikinci bir hasar almış yapının aradan dokuz saat geçtikten sonra ikinci kez yine yedi büyüklüğündeki bir depreme maruz kalmasıyla ilgili bir tasarım yönetmelikte yok. Ama tabii ki bu demek değildir ki deprem yönetmelikleri eksik kaldı da o yüzden bu yıkımlar oldu. Buna bağlayamayız ama bu da yıkımların oluşmasını biraz fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi diye konuşuluyor. Bunun dışında yapı denetim yönetmeliği de biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında çok büyük bir değişimle müteahhitin denetleyeceği firmayı kendisi seçmesinin dışında bakanlık tarafından oluşturulan bir havuzla belirli dağıtım kriterleri göz önünde bulundurularak atama usulüyle yapılmaya başladı. Bu da tabii ki bu denetim hizmetinin çok daha güvenli, çok daha tavizsiz olarak yapılmasını sağladı. Hani kesinlikle ve kesinlikle yönetmelikler yetersiz de bu dönemlerde onlara atmak suçu mümkün değil. Denetim yapılmayan, eksik tarafları yapılan durumlar da olmuş olabilir tabii ki. Ama e, denetimli yapılarla ilgili yıkım oranlarına baktığımızda gerçekten yüzde birin dahi altında bir oranda denetim hizmeti almış binaların bu depremde yıkılmadığını gördük.
Hı hı. Biz sanırım e, bir şeyleri çok çabuk unutuyoruz.
Evet.
doksan dokuz depreminden sonra da birkaç ay e, hepimiz binalarımızda e, bilir kişileri çağırdık.
Hı hı.
Binalarımızı kontrol ettirmeye çalıştık Bursa'da.
Evet.
E, ama gün geçtikçe bu sayı azalmaya başladı. Bir rahatlık, bir reva, rahatlık çöktü hepimize. Ama şimdi Kahramanmaraş e, depremiyle birlikte E, tekrar kent e, yeniden başka bir kent olmaya çalışıyor şu anda. İstanbul aynı şekilde, Bursa aynı şekilde, başka illerde. Peki Bursa deprem bölgesi olarak e, dün akşam e, B T S O meclis toplantısında da birlikteydik.
Evet.
Orada e, iş adamlarımızdan, Bursa'nın değerli iş adamlarından biri kürsüye çıkıp e, hoşuma giden bir soruyu sordu. O da kendi bir toplantıda sormuş aynı şeyi. Bursa'da yapılaşmaya on üzerinden kaç veriyorsunuz?
<laughs> Evet. E, aslında zor bir soru. Yapılaşma dediğinizde pek çok e, etken var. Şimdi biz e, o bölgeye gittiğimizde e, şeyi gezerken, e, hasar alanlarını gezerken e, hep Bursa canlandı gözümüzde. E, bitişik nizam yapıların yıkıldığını gördüğümüzde Çarşamba Altı Parmak bölgeleri geldi gözümüzün önüne. E, ovaya yapılan yerleşim, yüksek katlı yerleşimleri gördüğümüzde, oradaki yıkımları gördüğümüzde e, işte Özlüce bölgesi, Nilüfer'deki bu ovaya yapılmış olan yerleşimler geldi aklımıza.
E, gördüğümüz her yıkımda Bursa'da da e, uygulanan, uygulandığını bildiğimiz e, durumlar var. Ama tabii ki şunu da söylemek istiyorum ki orada yine yaptığımız toplantılarda, görüşmelerde, orada o bölgenin insanlarıyla yaptığımız görüşmelerde e, buraya nazaran denetim mekanizmasının çok daha iyi çalıştığını fark ettik. Mesela o bölgede en fazla zeminle ilgili yaşanan sıkıntılarda Bursa e, bir uygulama yapıyor. Mesela zeminle ilgili uygulama sırasında, yani zemin etüt projesini hazırlayan jeoloji mühendisinin sahadaki sondajla ilgili o projeye esas verileri oluşturan uygulaması sırasında video çekiyorlar ve o videoların idarelerde incelenmesi yapılıyor. Ama o bölgelerde zeminle ilgili hiçbir kontrol mekanizmasının olmadığını gördük. Ee, hani dolayısıyla teknik olarak denetim hizmeti ve uygulama tarafından baktığınızda Bursa'ya vereceğim not e, o bölgeye nazaran beşin üzerinde olur. Ama işte e, bildiğimiz bir sürü fay hatları var. Fay hatlarına açılan imarlar, e, işte ovaya yapılan yerleşimler, e, Bursa'da hep konuşulan e, tek bir ana arterde e, trafik hattının, e, ana yolumuzun oluşu gibi durumlar düşünüldüğünde e, bu biraz daha düşecek puanım.
Hı hı.
Evet.
Ee, peki şimdi mühendislik hizmeti almayan yapının çok olduğundan bahsediliyor Bursa'da. Ee, peki mühendis, e, mühendislik almış bina yıkılmaz mı?
Aslında mühendislik hizmeti dediğinizde e, sadece denetim değil, bu işin projesi, projesinden başlar. E, binanın konumlanmasıyla ilgili başlayan harita mühendislerinin başladığı süreçten zemin etüdündeki jeoloji, jeofizik, geoteknik mühendisine, inşaat mühendisine, mimara, makine mühendisine, elektrik mühendisine kadar e, projelerin hazırlanmasından geçen bir süreç. Gerçekten mühendislik hizmeti, doğru mühendislik hizmeti alındığında akabinde bunu uygulayan müteahhit dediğimiz kişilerin, kuruluş, kurumların mühendislik kökenli firmalar olması, mühendislik kökenli firmalar olmasa da muhakkak uygulama sırasında şantiyede, şantiye şefi olarak mühendis çalıştırdığı bir uygulama varsa, burada da bir mühendislik hizmeti var. Akabinde denetim mekanizması, denetim firmaları zaten mühendis e, <laughs> kaynıyor, öyle söyleyebilirim. Yani e, yaklaşık harita zeminle ilgili süreci de dahil ettiğinizde e, çekirdek kadroda zaten dört ayrı mühendislik disiplini var. Dolayısıyla e, bütün bu hizmetler doğru olarak uygulandığında e, bence mühendislik hizmeti almış Bina yıkılmaz.
Ee, e, akşam meclis toplantısında kürsüdeki konuşmanızı da dinledim.
Yıkılmamalı. Evet.
Ee, şurada orada bir not düştünüz. Bundan sonra yapılan imalatlarda şantiye şefinin olmadığı bir imalatın devam etmesine müsaade etmeme kararı aldığınızdan bahsettiniz.
Evet. Etmeyeceğim. Evet.
Bunu açar mısınız lütfen?
Açayım. Ee, aslında e, bu kararı çok geç aldık. <laughs> Onu da itiraf edeyim. E, çok olması gereken, başından beri olması gereken bir şeydi. Çünkü gerçekten teknik e, insanların olmadığı, şantiye şeflerinin olmadığı yapılarda bizler her türlü sıkıntıyı yaşıyoruz.
Evet.
Denetim hizmeti vermeye gittiğimizde o hizmeti, e, şöyle söyleyeyim daha doğrusu, cümlemi başa alıyorum. Şantiye şefleri ve yapı denetim personelleri birbirleriyle karıştırılıyor. Bizler şantiye şefi değiliz. Bizler şantiye şefi denetiminde, kontrolünde yapılmış olan imalatların kontrolünü yapan firmalarız. Bizim mühendislerimiz onların yaptığı imalatı kontrol ederler.
Hı hı.
Ve bu kontrol sırasında da yedi yirmi dört sahada bulunmak zorunlulukları yoktur. Ve bu e, kaldı ki şantiye şefleri de biliyorsunuz sadece bir şantiye değil, beş şantiyeye kadar görev yapabiliyorlar. O şantiye şefleri de tam gün o şantiyede olmak zorunda değiller mevzuata göre. Bu da mevzuatın yanlış bir tarafı bize göre. Çünkü her şantiyeye bir şef başından sonuna kadar doğru mühendislik hizmeti verilebilmesi açısından ve özellikle de inşaat mühendisi, e, mimarlar da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, yapının belirli safhalarından sonra da işte mekanik ile ilgili makine ve elektrik mühendisleri de yapabilir. Ama belirli bir safhadan sonra yüzde yetmişin tamamlanmasından sonra şantiye şeflerinin e, olmadığı durumlarda e, biz şantiyelere denetim için gittiğimizde
Hı hı. Hı hı.
imalat bitmiş oluyor ve yaptığımız kontrolde bir eksiklik bulduğumuzda uyarıyoruz. Bunu sök ve düzelt. Onu söküp düzeltmek gerçekten e, uzun maliyetli bir durum olabiliyor. İşte bu durumda biz e, sahada darplara da maruz kalabiliyoruz.
Muhatap ol- olunacak karşı taraftan kimseyi bulamıyorsunuz.
Tabii yok, bulamıyorsunuz. Muhatabınız olsa bile oradaki imalatı söktürüp vakit kaybettiriyor. Biz beton dökümlerine bile müsaade etmediğimiz durumlar oluyor. Bakıyoruz, imalatı kontrol ediyoruz. Eksik var. Bunu tamamlamadan beton dökemezsin dediğimizde müteahhit beton firmasından zorla sıra almış ertesi güne. Çünkü bazen beton firmaları da hemen ertesi güne size e, beton veremiyor. E, dolayısıyla onun bütün imalatını aksatmış olduğunuzu düşündükleri için, ama şantiye şefi olsa zaten orada gerçekten o şantiye şefi de o imalatı doğru yaptıracak ona. Biz de bu sıkıntılarla karşılaşmayacağız. Dolayısıyla biz bundan sonra şantiye şefi hizmeti vermeyen, gerçekten kağıt üzerinde değil, kağıt üzerinde hepsinde bir şantiye şefi var. Ama sahada bulunmayan şantiye şefi varsa biz o binanın demirini, kalıbını teslim almayacağız ve dolayısıyla imalatın devam etmesine de müsaade etmeyeceğiz. Bunu sadece Bursa'da değil, tüm illerde uygulama kararı aldık.
Hı hı.
Ee, merak ettiğim konulardan biri de organize sanayi bölgeleri ve sanayi fabrikaları.
Evet.
Şimdi Esra Hanım, e, akşam mecliste de e, başkan e, kısa bir bahset, bahsetti. Organize sanayi bölgelerinde e, afetlere karşı güvenli binalar noktasında yapılar haline getirmek için çalışmaların başlayacağından bahsetti.
Evet.
Benim merak ettiğim e, Kahramanmaraş depreminden önce Bursa'da sanayi fabrikalarından size gelen talepler oldu mu? Benim fabrikamı denetleyin veya yapı noktasında ne durumda diye.
Şöyle,
Sanayicileri, çünkü akşam e, sanayicilerin gözlerinden sohbet ettiğimde e, bir tedirginlik hissettim açıkçası.
evet. Şöyle söyleyeyim, sanayi yapıları da denetime tabi. Yani dört bin yedi yüz sekiz sayılı yasa sadece konut değil, organize sanayi bölgelerinde de e, denetim hizmeti veriyorlar. E, ve bu organize sanayi bölgelerinde hizmet verirken de o yapıyı aynı titizlikte denetliyorlar.
Hı hı.
Ama bizim işte denetim hizmetimiz binanın bütün imalatları tamamlandıktan sonra sona erdiği için e, mekanik, elektrik her türlü sonrasında e, biz orada o fabrikada ne amaçlı bir imalat yapılacağını bilmiyoruz. Projelerde zaten e, bizde mesela e, projelerde e, makine yerleşimleri sanayi yapıları ile ilgili yoktur. Onu firma bilir, e, ona göre hazırlar e, projesini, statiğini, mimarisini ama biz e, oradaki makine yerleşimleri göz önüne alınarak bir şey tasarımı kontrolü yapmıyoruz. Sonrasında o makine yerleşimleri sırasında işte hep böyle konuşulan alan kazanmak için veya o makineyi oraya sığdırabilmek için yapılan e, taşıyıcı sisteme ait tahribatlar oluşmuşsa bunların kontrolünü sonradan yapamıyoruz ve bugüne kadar da bana gelen ya da benim bildiğim bir sanayicinin ben burada işte kolunu keseceğim e, bir yapı denetim firmasından gelip bir bakar mısınız, bir sakıncası var mı dediğine şahit olmadım.
Hı.
Ee, bu depremden sonra biraz o tedirginlik başladı. Sadece sanayi yapıları için değil, konutlarda da aynı tedirginlik öyle başladı.
Evet. Devam ediyor.
Evet, evet.
Ee, şimdi bugünler, yani uzun süredir mekansal planlamaya dikkat çekiliyor. Depreme dirençli kent, depreme dirençli kentler yaratma e, projeleri e, devreye girmeye başladı.
Hı hı.
E, yine sanayi bölgelerinden Yıldırım bölgesi Vişne Caddesi'ne geri döndüğümüzde e, dükkanların üstünde konutların olduğunu, dairelerin olduğunu görüyoruz. E, Fırınlara, fırınlar gündeme gelmeye başladı. Fırınların üstünde evler var ve fırınların e, kolonlara, kirişlere zarar verdiği, erittiği konuşuluyor.
Hı hı.
E, müteahhitler diyor ki ben evi teslim ederken hiçbir kolonun e, kolon kesilmemişti. Sonradan dükkanlar kesiliyor, kesiyor diyorlar. İşte balkonlara ağır yük konduğu için depremler, depremde bina yıkılıyor diye ifade ediliyor. Zayıf kiriş, kısa kolon, e, işte kum tartışmaları devam ediyor, sıvılaşmalar e, ifade ediliyor.
Yumuşak kat. Evet.
E, bu yapılmaması gereken maddeler, yani örneğin bir site yönetiminde bir, e, bir balkonu e, o yönetmelik içinde bir maddede yer alıyorsa o balkonunu kapatamıyorsunuz. E, bunun cezası var belli bir süreye kadar.
Hı hı.
E, bu maddeler halinde e, şeyde yönetmeliklerde var mı? Veya hani var da biz çiğniyor muyuz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bizler, evet.
Bir afet geldiği zaman çünkü bu notlar, bu maddeler gündeme geliyor.
Hı hı. Şöyle bizler tabii e, yapıların yapılırken altlarına fırın mı e, yapılacaklar, muayenehane mi açılacak veya işte e, ne kurulacak oraya, anaokulu mu açacaklar, ne açacaklar bilmiyoruz. Dükkan olarak, ticarethane olarak tasarlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, onlar bittikten sonra, işte kullanma izni aldıktan sonra işletme ruhsatına tabi olan işte ve ilgili idarelerinin verdiği e, raporlarla, izinlerle oralara o yapılar e, açılabiliyor, o işletmeler açılabiliyor.
Hı hı.
Bir fırın açmanın da mutlaka e, bir takım şartları vardır. İşte diş hekimleri çok gelirdi mesela, sorardı bize muayenehane açacağız buraya.
Hı hı.
E, Şurayı kessek, koparsak, bununla ilgili bir işte döşemeyi mesela kessek ya da şuradaki bir bölme duvarı şuraya taşısak nasıl bir şeyi var, bununla ilgili bize bir rapor verebilir misiniz diye çok gelip soranlar oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bunu yapma yetkimiz yok denetim firmaları olarak. Sonrasındaki kısımda hizmetimiz yok çünkü.
Hı hı.
Kullanma izni aldıktan sonra oradaki uygulamaya esas bir yorum yapmamız, bir fikir bildirmemiz, resmi olarak bir evrak vermemiz mümkün değil.
Hı hı.
Ama hep de konuşuldu uzun zamanlardır ama kamuoyunun da çok bilgisi olmayan bir konu var. Bina kimlik sistemi diye bir sistem geldi. Bina kimlik sisteminin iki tane amacı vardı uygulamaya başlarken. Birinci amacı işte böyle kolonlar, kirişler kesilmiş mi?
Hı hı.
O yapıya esas e, yapılan e, projede farklı durumlar yaratılmış mı? Duvarların yeri değiştiğinde binanın sistemi işte rigidliği e, bozulmuş mu? İşte o kapalı çıkmalarda mesela çok gördük o şekilde yıkımlar olduğunu. E, onların onlar da yine aynı şekilde yapının e, rigidliğini e, bozduğu için bu tarz durumların uygulamadan sonra, yani kullanma izninden sonra yapılan uygulamaların kontrolünü sağlamak amacıylaydı bina kimlik sistemi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkinci sebebi de bütün projelerini yüklüyoruz oraya. Herhangi bir afette, yangın, deprem, sel gibi her türlü afette o projelere ulaşılarak Kurtarma e, sürecini daha hızlı yönetmek amacıylaydı. Ama bu tabii geç kalınmış bir uygulama belki ama başladı iki bin yirmi bir yılında ve beş yılda bir, yani iki bin yirmi birde başladığı için iki bin yirmi altı yılında uygulamasına geçilecek.
Hı hı.
Yapı denetim firmalarına verilecek yine bu görev. Gidip binalardaki bu durumları denetleyecekler.
Hı hı.
Ama belki şu depremden sonra bu süre biraz geri çekilebilir diye umut ediyorum. beş yıl uzun bir süre. Şu an bununla ilgili yerel yönetimler kendi içlerinde bir takım kararlar alıp taşıyıcı sistem tahribatına esas kontrolleri yapmaya başladılar.
Hı hı.
Bu da sonuçta güzel bir çalışma, ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bir şeyimiz yok, kanun maddemiz yok sonradan yapılmış olacak e, kontrollerin e, takibine esas, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Ee, Esra Hanım, şimdi yine e, Bursa'da arsa noktasında e, politikalarımızda biz sanırım bir yanlışlık var. E, çünkü e, şimdi baktığımızda Özlüce tarafı deprem bölgesi diye geçiyor. Nilüfer bölgesi tarafı. E, Kayapa tarafı deprem bölgesi olarak fay hattı üzerinden geçiyor dendiği konuşuluyor.
Hayatta geçiyor.
E, Arsa fiyatlarına baktığımız zaman çok uçuk fiyatlar var. Yani bir Özlüce'de bir, bir dönüm arsa beş yüz metre, metrekare yedi milyon T L'den başlıyor.
Hı hı.
Kayapa tarafına baktığımız zaman altı, altı buçuklarda gidiyor. E, ve emlakçılarla konuştuğumuz zaman vatandaşın talebi o tarafa doğru kaydı. Çünkü buralarda e, arsa, yeni yapılaşma şey var ve herkesin iki katlı, e, en az iki katlı evler istediğinden.
Yeni yapılaşma var şu an.
E, zaten birinci katlar boşaltılmış durumda, boşalmış durumda. İnsanların korkunda ikinci katlar üst katları tercih etmeye başladılar. E, bizim arsa noktasında politikalarımızda bir yanlışlık var mı? Düzgün gitmeyen bir nokta mı var? E, arsa stokçuluğu ve arsanın rant olmaktan rant olmaya devam ediyor.
Valla bu konu aslında çok e, takip ettiğim ve bildiğim bir konu değil. E, arsaların fiyatları ile ilgili ama şunu söyleyebilirim. E, özellikle belki şu depremden sonra, bu depremlerden sonra fay hattına yakın yapılaşmanın e, ne kadar e, büyük e, zararlara sebebiyet verdiği, ovaya yapılan yatırımların, e, işte zemin sıvılaşmasının yoğun olduğu bölgelere yapılan yatırımların ne kadar tehlikeli olduğu gözlenip bundan sonra o bölgelerdeki <laughs> arsa fiyatlarının aynı oranda ve özellikle yüksek katlı yapılaşmalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın dikkat ederseniz o bölgelerde, Özlüce bölgesinde de, Kayapa bölgesinde de yüksek katlı yapılaşmalar var.
Evet.
Bunlar ben hiç doğru bulmuyorum. Önceden de doğru bulmuyorduk aslında ama maalesef Yerel idarelerimizde özellikle bunu söylemekten çekinmeyeceğim çünkü sıklıkla da bu konunun takipçisi de olduğumuz akademik odalarla birlikte de bunu defaten söylediğimiz halde hala devam ettiğini bildiğimiz hormonlu emsalli yapıların yapılmasına müsaade ediliyor. O bölgelerin imar planları öyle bedavaya hazırlanmıyor. Belirli bir zemin durumu gözlemlenerek hazırlanıyor.
Tabii.
Siz bu bölgelerde o imarın üzerinde emsallerde yapılaşmaya müsaade ederseniz işte sonuçlar faciaya gidiyor. Dolayısıyla arsa ile ilgili sizin sorunuza tam bir cevap olmamış olabilir ama çünkü oradaki arsa stokçuluğu ve o süreçleri çok gerçekten bilemediğim durumlar. Ama bundan sonrası için o, o arsa stokçuların o bölgelerde yaptığı yatırımların ben çok e, yerinde olan, olduğunu düşünmüyorum. Yani ge- değişecektir diye düşünüyorum, değişecektir diye düşünüyorum.
Bundan sonra bence çok şey değişecek. <laughs> Peki e, yapı kalitemiz nasıl olmalıydı? Olmalı veya bundan sonraki süreçte?
Ya dediğim gibi işte mühendislik hizmeti alan e, yapılarda yapının kalitesi gerçekten tartışılmaz. Yani burada malzemeler de kalitelidir mühendislik hizmeti olan yapılarda. Beton da kalitelidir, e, uygulayan da bilinçlidir. Kullanılan malzeme açısından yapılan denetim hizmeti de çok e, doğrudur. E, dolayısıyla e, kaliteli yapılar, tabii ki bizdeki kaliteli yapı tanımı e, umarım dış görünüşünden, fayansından, e, binanın sıvasından, dış cephesinden ibaret değildir. Bundan sonra biz e, zannedersem kaliteli yapının taşıyıcı sistemi güçlü, mühendislik hizmeti almış yapılar olduğu konusunda e, ortak bir karara varırız. Mühendislik hizmeti diyorum yani kaliteli yapı için doğru mühendislik hizmeti diyorum.
Hı hı. Ee, verdiğiniz değerli bilgiler için ve paylaşımlar için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son eklemek istedikleriniz var mı?
Ya son söyleyeceğim son söz, dün akşam mecliste de söylediğim son sözü ben tekrarlayayım.
Evet.
Gerçekten bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin deprem ülkesi olduğu unutulmadan her afetten dersler çıkartmak suretiyle güncellemeler yapmak, kendi adımıza da, yürürlükteki yönetmelikler adına da ileri teknolojileri takip ederek uygulatmak ve en önemlisi de ahlaki değerlerimizi, vicdani değerlerimizi, mesleğimizin etiğini ön planda tutarak ilk çalışmayı ilke edinmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ne kadar güzel söylediniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hanım.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta da Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.